Tesla'ya beni işe götür dedim otoyolları kullanmadan. Şu an bana çıkarttığı tarife saat 23.19'da varacaksın. 1 saat 3 dakika sürecek. 63 kilometre 83 yüzdesiyle de pilin vardığı noktada seni karşılıyor olacak diyor. Ben şimdi ayarlardan sadece otoyolu kullanabilirsin diyeceğim. Ve şu sonuçlara bakalım. Bastım. 72 kilometre %79. 72 kilometre yol yapacağım. %79 saat 18. Bir daha basıyorum. Yani 3 dakika kazandırdı bana. 10 kilometre kaybettirdi. Yaklaşık olarak da %4 kaybettirdi. Yani çok az bir süre kazanmak için 10 kilometre fazla yaptırıyor ve %4 pilimde fazladan gidiyor. Yani burada daha agresif kazançlar elde edildiğinde bence otoyolu kullandırmalıydı. O yüzden sürekli otoyoldan sakın tuşuyla açık geziyorum. Çünkü bir ara çarşıdan dönüyordum alışverişten. Bu seçenek açıkmış. Beni o kadar alakasız bir yerden otoyolun girişine götürüp oradan döndürüp eve getirdi ki aklınız şaşar. Bu özellik benim hiç işime yaramıyor. Zararıma dokunuyor daha çok.